Efendim biliyorsunuz %8'den yüzde 1'e indirildi. Aşağı yukarı 20 bin üründe, gıdada KDV. Düşük KDV ile ilk gün nasıl geçmiş bir bakalım.
Alınan karar doğrultusunda biz fiyatları düşürmeye başladık. %7 oranında bir gerileme söz konusu.
Fiyatlarda indirim olması gerekiyor. Şimdi KDV indirimi 3 lira 5 lira olmuş, bu pek bir şey teşkil etmez.
10 liraya yakın bir KDV indirimi olmuş.
İyi bulmuyoruz ya. Pahalı tabii. 20 liraya domates mi olur?
Gıda fiyatları o kadar yüksek ki tüketici KDV'nin %8'den yüzde 1'e inmesini alışverişinde hissedemedi bile. Yıllık gıda enflasyonu %55, KDV indirimi ise %7. Etiketler yeni düzenlemeye göre indirimle güncellendi ama üreticinin maliyetiyle birlikte ürünlerin fiyatı arttığı sürece etiketlerin yeni zamlarla yeniden yükselmesi kaçınılmaz olacak marketçilere göre.
Pahalıya aldığımız zaman ister istemez biz de pahalı satmak zorundayız. Yeni zam gelirse tekrar fiyatlar değişir.
Sürekli olduğunu düşünmüyorum. Bir süre sonra yavaş yavaş tekrar çıkacağını düşünüyorum.
100 liralık temel gıda alışverişinde cebinden 7 lira daha az çıkacak tüketiciye göre bu KDV indirimi onları rahatlatmaya yetmeyecek.
KDV ile olacak iş değil bu yani. Gerçekten bunu gerçekten fiyatını çok çok aşağısına düşürmeli ki vatandaş rahatlıkla istediğini alabilsin.
Tedarikçi ve üreticilerin de bu işin içerisinde olmaları kesinlikle şart. Her gün bir şekilde zamlı fiyatlı ürünler gönderiyorlar. En az bir %7'de %10'da onlardan bu indirim bekliyoruz.
Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ömer Düzgün'e göre fiyatları asıl artıran üreticinin, tedarikçinin yüksek maliyetleri. Başta akaryakıt giderler arttıkça ürünlerin de fiyatı katlanıyor. Maliyetlerdeki bu artış frenlenmeyince KDV'de indirime gidildi.
3-4 market gezdim. Neyini düşürecek zaten adam ya? Her gün zam zam, benzine zam, bilmem neye zam. KDV'yi düşürse ne olur?
Temel gıda ürünlerinde vergi indirimi devreye girdi ve o indirim marketlerde etiketlere %7 oranında yansımaya başladı. Bulunduğumuz markette 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı bir gün önce 145 liraydı. Şimdi ise %7'lik indirimle 135 liraya satılıyor. 1 kilogramlık çayın fiyatı da 49 lira 95 kuruştan 46,5 liraya indi.
Ben denetlenmesine de inanmıyorum. Çünkü denetleyecekler, göstermelik. Ne yaparsa yapsın her şey yine aynı devam edecek.
Kurduğumuz denetim ekipleriyle beraber bizim attığımız bu adımlara karşı ters adımlar atanlara yönelik şiddetli cezai müeyyideleri uygulayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamayı yaptığı dakikalarda birçok ilde ekipler KDV indirimi denetimine çıktı. Tüketicinin ise indirimden de denetimlerden de umudu yok. 25 kuruşluk poşetten bile kar etmek için çabalayan tüketici daha etkili ve kalıcı tedbirler bekliyor.
Bir çay, iki ekmek, bir de yoğurt. 75 lira. Almadım poşet. İki tane işte 50 kuruş. Elimde götürürüm daha iyi. Onu düşünüyorum çünkü emekliyim. Niye düşünmeyeyim?
Efendim bununla ilgili biz burada konuştuk biliyorsunuz. Hatta şurada bir yerde olacaktı bu. Bakın bu şöyle sararmış ve artık yıpranmış bir kağıt parçası. Üstüne yazmıştım, burada bahsettim de. Bu ülkede tarım için ne yapmak lazım? Gıda fiyatları düşsün diye ne yapmak lazım demiştik. 15 madde. Onların birincisi ki 5 yılı var bunun. Yani bunu hazırladığımda 5 yıl öncesi filandı. Burada bahsettik. O da 1-1,5 yıl oldu. Birinci madde, gıdada KDV karmaşasına son verilmesi lazım. Birinci madde bu. Çünkü toptan da perakende de farklı. Ayrıca da bir devreden KDV'ler meselesi filan var. Dolayısıyla bu olumlu. Birinci madde bu idi. Dolayısıyla olumlu. Yani ve etiketlere bir miktar yansır. Sürdürülebilir mi? Bir yere varabilir miyiz? Onu göreceğiz. İnşallah varırız. Fakat asıl olması gereken, şimdi burada gene fakir de zengin de aynı vergiyi ödeyecek ya da ödemeyecek. Kamu yine, yani devletimiz, bizim devletimiz vergilerimizle harcamalarını yapan, kimse cebinden harcamıyor hiçbir siyasetçi. İktidarda da olsa. Kamu fedakarlık yapıyor filan diyorlar ya, öyle bir şey yok. Fedakarlığı siz yapıyorsunuz. Çünkü onlar cebinden çıkarıp öyle bir harcama filan yapmıyorlar. Sizin vergilerinizle bu ülkenin insanının hem gelirinden hem de tüketiminden yaptığı, ödediği vergilerle yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa. İyi mi yapıyorlar, kötü mü yapıyorlar? İşte şimdi böyle önlemler alınıyorsa, sürekli bir takım yeni paketler açıklanıyorsa, ortalama senede 3 paket açıklanıyor bu ülkede. İstikrar deniyor bir de. İşte 4 tane şey değişti. TÜİK Başkanı değişti. 3 tane Merkez Bankası Başkanı değişti. Bu dördüncü. İstikrar deniyor ya. Peki bir çiçekle bahar gelir mi? Yani bu bir miktar etkiledi, evet. Fakat elektriğe yapılan zam %127. Şimdi ona da geleceğiz zaten, onun da detayları var. Yahut akaryakıta yapılan zamlar, bunların hepsi etkilemeye devam ediyor. Dövizin yükselişi, Türk lirasının değer kaybı, bunların hepsi enflasyonu arttırıyor, körüklüyor. Evet, olumlu. İnşallah işe yarar. İlk günden de işe yarıyor gibi görünüyor. Sizin de gözünüz açık olsun. Ama esnafın da yükü ağır tabii. Onlar da diyecekler ki ya işte bizim de masraflarımız artıyor, gelecek hafta bakalım ne olacak. Bir de bu kamuya yüklenen bu vergiden bir kayıp yaşanacak. O yaşanan kayıp nereden telafi edilmeye çalışılacak onu göreceğiz. Çünkü kimse cebinden harcamadığı için o eksiğin %8'den 1'e inmesinin KDV'nin yaratacağı bir vergi eksiği, bir vergi kaybı var. Bu bakalım nereden karşılanacak? Onu da göreceğiz. Kamu fedakarlık falan yapmıyor yani. Öyle fedakarlık falan diyorlar, öyle bir şey yok.